Arkadaşlar kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizleri böyle bir yerde karşı.
Ay, sadece büyük arabalar geçiyor.
Biz at binmeye geldik buraya. Yani inşallah bulabilirsek. Kaç saat? 2,5 saat yol geldik. Şimdi de bulmaya çalışıyoruz. Geldiğimiz yere bakın.
Kadını arayayım en iyisi ya.
Ne?
Bizi bir yerde indirdiler diye.
Sadece büyük arabalar var.
Gökçehöyük İlkokulu, Ortaokulu sol tarafta gözüküyor.
Ya abla şöyle bence.
Bilmiyorum.
Ya niye buradan yürüyoruz?
Tuğba arabalar ne kadar hızlı geliyor.
Şöyle bildiğin otobandayız yani. Etrafta hiçbir şey yok. Şimdi ablam binicilik yerini arayacak. Hiç tabela mabela da yok.
Bence bak Tuğba. Kadın bana şey attı. Kadının konumuna göre gidiyordum ben.
Ama abla o tarafta hiçbir şey yoksa ara.
Tam böyle değil mi böyle?
Evet.
Aynı yer sanki, aynı yere gidiyoruz.
Evet.
Neyse oraya kadar bir gidelim de olmadı kadını bir daha ararız.
Şöyle şu an yürüyoruz. İnşallah varabileceğiz. Ne kadar var randevuya?
Buçukta.
Hafif sona yönelin diyor benimki.
25 dakika var.
Şöyle.
Dur dur dur, orası sol değil.
Şuraya gideceğiz. He. <laughs> Neyse inşallah biz varabilirsek.
Sağ sol ne bileyim. Aa, dur.
Böyle inşallah kaybolmayız. Eğer tövbe tövbe ölürsek de <laughs> bu video kanıtımız.
Allah korusun. Allah. Ya ben Bali'deki herhalde şurası var ya. Bali'deki anılarım canlandı. Şurada. At at at.
Aa, atlar!
Tamam bulduk. Dikkatli ol, dikkatli. Hayır, bu taraftan yürü.
Atlar karşıda.
Tuğba geç şuraya. Olmaz böyle vallahi. O arabalar çok korkunç.
Hedefimiz sağdadır. <laughs>
Öyle mi diyor?
Evet.
Nasıl sen yine
Aha Mira Garden değil mi? Ya ama şurası bence.
Abacım orası, oraya nasıl gideceğiz? Onun bir girişi olması lazım.
Oranın girişini bulmamız lazım.
Bak bak buldum. Binicilik apa.
Arabalar diyecek ki ne yapıyor bu kızlar?
Evet.
İki salak.
Karşıya geçmemiz lazım.
Otobanda.
Mesela arabanın olmaması böyle bir şey. Ben doğru gördüm, binicilik yazıyor, evet.
Bir de buranın dönüşü var abla. Bir de otobüs buradan nasıl alacak acaba?
Ve bir de şey olacak, karanlık olacak hava.
Ya bence annem bizi alsın ya. Kaybolacağız yoksa.
Yapacak
Bunu bulduk. Böyle mescit yapmışlar. Ben burada namazımı kıldım. Aslında güzel bir ortam ama dediğim gibi bulana kadar hani korkunç birazcık. Şimdi ben ayakkabılarımı giyeceğim ve ablamın yanına gideceğim. Ablam atlara bakıyor. Çok heyecanlıyım. Şimdi ablama bulmaya çalışıyorum.
Ne yapıyorsun?
Çekelim. Gözlüklü hocamı çekelim. Çekiyorum zaten ben onu hep onu.
Atlara bakın. Çok tatlılar. Şimdi bekliyoruz. Bineceğiz birazdan.
En öndeki buranın sahibi En
Bir daha okul tatilinde.
Ha, kafasında şey olan.
arkadaki de eşi. Hı. Ortadaki de öyle.
Ok atan.
O zaman da biz yokuz teyzemle.
Çok korkunç. Atın üzerinde koşarak ok atıyor şuraya bakın. Şuraya koşuyor. Sonra buraya ok atıyor.
Buraya basınca.
Çok havalı. Şu an attan indim. Zaten size videoları koymuş olacağım ama o kadar güzel bir şey ki. Ben ilk başta birazcık da olsa korkuyordum, yalan yok. Çünkü hem düşmekten korkuyorum, bir de çok sarsılıyordu at. Ama sonra ben dört naldan da çok korkuyordum. Adam dedi ki dört nalda hiç yorulmayacaksınız dedi. Gerçekten bir dört nala gidiyorsun. Dört nal en rahatı. Çok güzeldi yani. Kesinlikle öneriyorum. Burası prestij sanırım. Prestij. At binme şeysi aşırı güzeldi. Burada çiftlik var. Çiftlikten buraya yakın bir göl vardı. Oraya doğru gittik. Göle doğru bayağı gittik. Orada fotoğraf çekindik. Sonra geri döndük. 1,5 saattir falan atın üstündeyiz yani. Gerçekten çok güzeldi. Artık gidiyoruz. Size otobüse falan da çekerim. Bu kadar. Biz yürüyoruz yine. Bindiğimiz otobüse geri bineceğiz işte gitmek için. Evet, deneyimlerini söyle.
Harikaydı, muhteşemdi. Bizim doğru yerden mi gidiyoruz?
Evet.
Evet. Bizimle ilgilenen kişi de çok iyiydi. Bir sürü videomuzu çekti.
Evet.
Nasıl ama <laughs> nasıl çıktığımızı hiç bilmiyoruz çünkü atnala, dört nala falan koşturduk full.
Evet.
Ve
Ablamın atı biraz huysuzdu ama.
yani bakalım, bilmiyorum nasıl çıktı bir şeyler videolarda.
Ablam düştü. <laughs> Ama böyle bildiğin düşmedin. Ayakta kaldın.
Ya dengemi kaybettim, o yüzden indim, atladım attan. Öyle oldu yani.
Ben yani kendimi o kadar çok sıkıyorum ki sıktığım için her yerim ağrıyor şu an. En çok da ortada tutma yeri var. Oraya elimle öyle bir sıkıyorum ki ellerim çok ağrıdı şu an.
Dedi ki kendinizi sıktığınız için değil, ilk defa bindiğiniz için birazcık avutmak istiyorum olabilir mi?
He, olabilir. Bu kadar. Şimdi otobüs yürüyoruz. Otobüs bekliyoruz. Ama çok korkuyorum ben. Hava çok karanlık çünkü. Ve hiç kimse yok. Daha demin 2 kere bir adam geçti. Bir böyle geldi, bir böyle geldi. İnşallah sağ salim eve ulaşırız. Otobüse bindik.
Şimdi otobüse bindik. Gidiyoruz. Bir 10 dakika sonra falan ineceğiz. Ya evet, daha ilk otobüsten indik. Şimdi diğer otobüse doğru yürüyoruz. Ben bu Ankara'nın hiç buralarını görmemiştim. Burası bayağı böyle ne bileyim İstanbul gibi falan.
Kaç kere söktün?
Ama yani daha deminki beklediğimiz yerden kat be kat daha iyi insan var burada en azından. Şimdi otobüs durağını bekleyip gidip bekleyeceğiz. Otobüsten indik. Metronun girişine doğru yürüyoruz. Sonra da oradan Gimsa'ya geçip sonra bir tane daha otobüse binip eve varacağız sonunda. Görev başarılı. Eve ulaştık.
Ve erken vardık, saat 10'da.
Evet, saat 10. Biz daha 12 falan gibi bekliyorduk yani varmayı. Çünkü Evet, ablam baktı uygulamada öyle gösteriyordu.
Müzik öyle gösteriyordu.
Benim baktığımda farklı gösteriyordu. İşte bir erken ulaştık. Böyle çok güzel bir gündü. Eğer videom <laughs> çok güzel bir gündü. At binmeye gittik zaten gördüğünüz gibi. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.